Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle heyecan verici bir online casino deneyimini paylaşacağım. Videonun başlığı: Aviator indirme, yüksek R T P, kazançlı oyunlar, güvenli platform. Ve bu başlıktan da anlayacağınız üzere hem güvenli bir platformdan hem de kazançlı oyun stratejilerinden söz edeceğiz. İzleyeceğiniz görüntülerde Türkiye'nin önde gelen online casino sitelerinden biri olan yedi Slots'ta oyun oynanıyor. Bu videoda sadece oyunun heyecanını yaşamakla kalmayacak, aynı zamanda nasıl kazanabileceğinizi, hangi stratejilerin işe yaradığını ve hangi oyunların daha yüksek R T P sunduğunu birlikte keşfedeceğiz. Eğer sen de izlerken ben de şansımı denemek istiyorum dersen, videonun hemen altında oyuna başlayabileceğin bağlantıyı bulacaksın. Öncelikle online kasinoda kazanmak istiyorsan, sadece şansa güvenmek yetmez. Başarılı oyuncuların çoğu bir plana sadık kalır. En temel adım, bütçe yönetimi. Oynamaya başlamadan önce kendine bir sınır koymalısın. Ne kadar kaybetmeyi göze alabiliyorsan, o kadarla oyna. Böylece kontrol her zaman sende olur ve oyun seni ele geçirmez. Peki, strateji deyince ne kastediyoruz? Örneğin slot oyunlarında düşük volatiliteye sahip makineler kısa sürede küçük kazançlar verirken, yüksek volatiliteye sahip oyunlar daha büyük ama seyrek kazançlar sunar. yedi Slots, bu anlamda geniş bir oyun yelpazesi sunuyor. Senin için uygun olanı seçmek, başarıya giden ilk adımdır. Kazanç oranı yani R T P, Return to Player, çok önemli bir faktördür. R T P'si yüzde doksan altının üzerinde olan oyunlar, uzun vadede daha çok kazandırma potansiyeline sahiptir. Bu nedenle, her oyunun bilgilerine göz atmayı ihmal etme. Aviator gibi oyunlar, genellikle yüksek R T P ile öne çıkar. İkinci bir strateji ise, bonusları akıllıca kullanmak. yedi Slots, yeni kullanıcılara hoş geldin bonusları, bedava dönüşler ve yatırım kampanyaları sunuyor. Bu avantajları değerlendirerek, kendi paranı harcamadan kazanmaya başlayabilirsin. Ama unutma, her bonusun belli kuralları ve çevrim şartları vardır. Önce okuyup sonra oyna. Ayrıca bazı oyuncular, oyun sırasında kayıplarını geri almak için sistematik artırma taktikleri kullanır. En bilinenlerinden biri Martingale sistemidir. Her kayıptan sonra bahis miktarını artırarak kazandığında tüm zararı telafi etmeyi hedefler. Ancak bu tür sistemlerde dikkatli olmak gerekir. Çünkü hem oyun limitleri hem de bütçen bu stratejiyi zorlaştırabilir. Şimdi tekrar hatırlatmak isterim. Eğer sen de bu oyunları denemek istersen, açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak yedi Slots platformuna kolayca ulaşabilirsin. Kayıt işlemi kısa sürede tamamlanıyor ve hemen oyuna başlayabiliyorsun. Unutmadan, mobil cihazlardan da yedi Slots'a erişmek çok kolay. Özellikle Aviator oyunu için mobil sürüm oldukça akıcı ve kullanıcı dostu. Yani ister bilgisayardan, ister telefondan şansını deneyebilirsin. Kazanan oyuncuların bir diğer sırrı da sabırlı olmaktır.
Kazanç her zaman hemen gelmez. Bazen beklemek, düşük bahislerle oyunu gözlemlemek çok daha faydalı olabilir. Böylece oyunun ritmini ve ödeme düzenini daha iyi anlarsın. Son olarak şunu da unutmamalıyız. Oyun eğlencelidir. Ama her zaman kontrollü olmalıdır. Eğlenirken kazanmak güzel. Ancak sorumlu oynadığında gerçek keyfi yaşarsın. Bugünkü videomuzda hem güvenli bir platform olan yedi Slots'u tanıttık, hem de size aviator indirme, yüksek R T P, kazançlı oyunlar, güvenli platform başlığı altında çeşitli stratejiler sunduk. Eğer bu bilgiler işine yaradıysa, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Ve son kez hatırlatmak isterim. Aşağıdaki linkten sen de oyuna katılabilir, kendi kazanç yolculuğuna başlayabilirsin. Şans seninle olsun. Görüşmek üzere.